Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici.
Altın hem yatırım aracı hem de geleneksel takı kültürünün önemli bir parçası. Ancak altın alırken sadece fiyat değil, başka önemli unsurlar da devreye giriyor. Peki altın alırken nelere dikkat etmek gerekiyor?
Altın alırken mutlaka sertifikalı, Türkiye Cumhuriyeti darphane damgalı veya garanti belgeli ürünler tercih edilmeli. Güvenilir kuyumculardan alışveriş yapılmalı. Gerçek altın mat görünümlü, ağır ve manyetiğe karşı duyarsızdır. Ancak en güvenlisi uzman kontrolüdür. Ne yazık ki sektörde zaman zaman düşük ayarlı ya da sahte ürünlerle karşılaşabiliyoruz. Özellikle bazı bilinçsiz tüketiciler fiyatı daha uygun diye merdiven altı üretimlerden veya güvenilir olmayan yerlerden alışveriş yapabiliyor. Bu da on dört ayar diye aldıkları ürünün aslında sekiz ila on ayar çıkmasına neden olabiliyor. Ayrıca bazı taklit ürünlerde dış kaplaması altın gibi görünse de iç kısmı tamamen başka metallerden oluşuyor. Bu ürünler hem maddi zarar veriyor hem de alıcının güvenini kırıyor. Gerçek kuyumcular olarak bizler bu durumlarla mücadele ediyoruz. Çünkü bu durum sektörün itibarını zedeliyor. Tüketicilerimize her zaman söylüyoruz, altın alırken güven her şeydir. Çünkü bir kuyumcu sadece ürün satmaz, güven satar.
Altın takılar hem günlük kullanımda hem özel günlerde stilin tamamlayıcısı olarak öne çıkarken takı trendleri her dönem farklı özellikler gösterebiliyor.
Son yıllarda altın takılarda hem minimal hem zarif tasarımlar ön plana çıkıyor. Özellikle Ajda, Chanel gibi klasik ama modern yorumlarla sunulan bilezikler çok tercih ediliyor. Buna ek olarak kişiye özel tasarımlar da ciddi şekilde ön plana çıktı. Özellikle burçlu, doğal taşlı, doğum gününe özel parçalar artık daha fazla talep görüyor. Minimal tasarımların yanı sıra mesela her parmağa takılabilen zarif yüzükler, modüler takılar, yani birden fazla şekilde kullanılabilen parçalar ve özellikle charm kolye uçları hem kolyelerde hem de bileziklerde kullanılabildikleri için çok trend oldu. Bu tarz takılar sadece estetik değil, aynı zamanda anlam taşıyan, çok yönlü ve kullanıcıların kendini ifade etmesine izin veren parçalar olarak fark yaratıyor.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.